Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasını inceleyeceğiz. Bu uygulama Fiat servisleri tarafından 1700 lira gibi bir fiyata takılıyor. Bu uygulama ile sahip olduğumuz şeyler kapıları uzaktan erişim ile açma, İnternetinizin olduğu herhangi bir yerde kapılarınızı uzaktan açabiliyorsunuz. Aracınızın konumunu görebiliyorsunuz. Aracınızı başka birine verdiğiniz zaman gitmesine izin vereceğiniz mesafeyi ve kullanabileceği hız sınırlarını belirleyebiliyorsunuz. Yakınınızda neler var onu görebiliyorsunuz. En son yolculuğunuzu nereden nereye yaptınız onu görebiliyorsunuz. Kalan yakıtınızı ve menzilinizi görebiliyorsunuz. Lastik basıncınızı görebiliyorsunuz. Akü durumunuzu, güncel kilometrenizi ve bakıma kalan kilometrenizi, ayrıca garanti başlangıcı ve bakım puanınızı buradan görebiliyorsunuz. <clears throat> Bunun bize sağladığı en güzel özellik esasında kapıları uzaktan açıp kapatabilme özelliği. Kapıları aç deyip şifremize girdiğimiz zaman kapılarımız otomatikman açılabiliyor. Aynı şekilde kilitleyebiliyoruz. Yani kumanda üzerindeki bütün komutları buradan uzaktan erişimde yapabiliyoruz. Aracımızın konumu görünüyor. Ne kadar süredir park halinde onu görebiliyoruz. Hız mesafe ayarları dediğimiz zaman aracınızı bir arkadaşınız istedi. İşte şu kadar mesafeye gideceğim, geri geleceğim dedi mesela. Veya bir tanıdığınız neyse. Aracınızı verdiniz veya servise verdiniz mesela. Burada da aynı şeyi yapabilirsiniz. Hız limitinizi ve işte kaç metre çapında bir alana gidebileceğini belirleyebiliyorsunuz. Sonra son yolculuklar diyor. Burada da şöyle bir durum var. Aracınızı ne kadar süredir kullanıyorsunuz? Kaç litre yaktınız 100 kilometre ortalamada? Ne kadar bir hız ortalamasıyla ilerlediniz? Kaç saattir kullanıyorsunuz? Bunları görebiliyorsunuz. Ve bu yaptığınız sürüşü araç sizin için puanlayabiliyor. Bunun üzerinden de size bu şekilde puanlar veriyor. Çok kontak açıp kapatmak için verilmiş puanlar. O yüzden gerçeği yansıtmıyor. Yakınımdakiler dediğiniz zaman işte Fiat'la Opet'in anlaşması olduğu için yakındaki Opet istasyonlarını gösteriyor. Menzilinizi gösteren bir durum var burada. Yakıtınız 50 litre. Bu aracın deposu 50 litre. Fiat Egea.
Menzilinizi görebiliyorsunuz. Lastik basıncı dediğimiz zaman lastik basıncı olan araçlarda tabii ki ayrı ayrı gösteriyordur lastik basınçlarını ama bizim aracımızda lastik basınç sensörü yok. Bu sanırım ABS beyninden alıyormuş. Net bilgim yok ama burada en azından hani lastikleriniz soğukken veya sıcakken nasıl hava basacağınızı, kış şartlarında kış lastiği kullanırken ne kadar daha fazla hava basmanız gerektiğini falan öğrenebiliyorsunuz. Akü durumuna tıkladığımız zaman açılmıyor bir şey. Herhalde düştüğü zaman düşük falan bir şey yazacaktır. Hali hazırdaki kilometresini gösteriyor. Bakıma kalan kilometre ve garanti başlangıç tarihi. Daha sonrasında bu uygulamayla beraber bize gelen bir güzellik var. O da şu. Fiat'la Opet anlaşmalı olduğu için, biliyorsunuz ikisi de Koç grubuna ait. Fiat'la Opet anlaşmalı olduğu için her hafta bu uygulamayı kullanan kişiler arasında bir kampanya yapıyorlar. Bir yarışma yapıyorlar. Bu yarışmayla işte yaptığınız yolculuklarda tasarruf ettiğiniz tasarruf, yani yakıt tasarrufu yapıyorsunuz. Bu miktarı size puan olarak veriyor ve sizi böyle bir sıralamaya sokuyor. İşte ben mesela 6362.ymişim, 33 kilometre yol yapmışım. Bu haftalık olarak sürekli değişiyor. İlk 5'e girdiğiniz zaman her hafta ilk 5'te olan kişiye bir depo yakıt hediye ediliyor. Bu da günümüz şartlarında aşağı yukarı yani 50 litreden hesaplarsak 700 lira civarında bir para yapıyor. Bu da gayet güzel bir rakam. Hani bu uygulamayı alıp aracı sürekli kullanırsanız ve tasarruf etmeyi de başarırsanız eğer uygulama zaten kendi ücretini çıkartmış oluyor. Bu da güzel bir şey. Yarışma kuralları da bu şekilde burada var mesela. Her hafta 5 kişiye bir depo akaryakıt diyor. Bence çok güzel bir uygulama. Yani güzel bir kampanya. Servis kısmına geldiğimiz zaman servisten teklif alabiliyorsunuz. Burada en üstte kampanyalardan bahsediyor. Bu uygulama ile Opet istasyonlarında mobil ödeme de yapabiliyorsunuz. Bunu çoğu banka yapıyor zaten ama bu uygulamanın da yapması güzel. Tabii tercih edilir mi edilmez mi orası tartışılır. Geçmiş servis işlemlerinizi görebiliyorsunuz. Mesela biz aracı alırken bize birkaç parça bir şeyler hediye etmişlerdi. Bunları buraya işlemişler. İşte bu Connect dediğimiz 915 liraymış 4 ay önce. Şu anda 1700 lira.
Park sensörü, bagaj havuzu falan. Bunları görebiliyorsunuz. Bir sonraki bakımda da bunlar yaptırdığımız zaman yeni bakım. Bakımda yapılan her şey burada gözükecek. Bu bir bakıma hani aracınızı sattığınız zaman servis bakımlı olduğunu da gösterebilirsiniz. Yapılmış işlemleri buradan gösterebilme imkanınız var. Bu açıdan da güzel bir şey. Güzel bir uygulama. Burada uyarı lambaları diyor. Uyarı lambalarında da işte ekranda gördüğünüz herhangi bir uyarıyı buradan bakabilirsiniz. Mesela şu uyarı. Isıtma bujileri devrede diye bir uyarı. Bu tabii dizel araçlarda var. Bizim aracımızda yok ama burada olması güzel. Aynı şekilde şu mesela. Yağmur sensörü arızası diyor. Bizde o da yok. O yüzden bunu da geçebiliriz. Burası bu şekilde. Bayi ve servis olarak hani aracı aldığınız veya bu ürünü taktırdığınız bayiyi gösteriyor sanırım. İşte burada yazıyor Efsane Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi diye. Kasko bilgilerinizi kullanma kılavuzunu buradan görebiliyorsunuz. Acil yardım diye bir bölüm var. Bu uygulama siz tabi Allah korusun, Allah göstermesin ama herhangi bir kaza yaptığınız zaman bu uygulama üzerinden bildirim gidiyor ve sizi arıyorlar. Eğer telefonunuzu açıp telefonunuzu açamazsanız bulunduğunuz yere direkt yani ambulansı gerekirse işte polisi falan gönderiyorlar. Böyle bir güzel uygulama. Daha sonrasında ambulans hizmeti diyor. İşte ambulans hizmeti, yol kenarında yardım. Yani bunu aradığınız zaman Fiat acil yol yardım ara dediğiniz zaman direkt Fiat'ın yol yardım destek birimine ulaşıyorsunuz. Bu da size işte ihtiyacınız olan şeyi gönderebiliyor. İşte yedek araç hizmetleri, Fiat servisine çekilme hizmeti. Bu tarz şeyleri buradan yapabilirsiniz. Online mağaza dediğimiz yerde acil yol yardım, işte ekstra olarak alırsanız buradan ürün alabiliyorsunuz. 99 liraymış mesela. Mesela bizim şu anda kullandığımız uygulama 1652 lira olarak geçiyor. Bu uygulamayı aldığınız zaman her sene yenileme ücreti var. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama hani içinde bir sim kart olduğu için, sim kartla internet üzerinden erişim sağlandığı için onun bedeli olacaktır. Başka bir bedeli yok. Uygulama bu şekilde. Burada mesela aracınız çekildiği zaman size bildirim gelebiliyor.
Ondan sonra işte yakıtınız azaldığında, lastik basıncınız düştüğünde yine size uyarılar gelebiliyor. İşte yeni yılınızı kutlamış. Emniyetli sürüş diye bir uygulama bildirim gelmişti. Mesela bu benim bilmediğim bir şeydi. Bunu gördüğüm zaman farkına vardım. Mesela kış koşullarında lastik basıncını daha da yükseltmek gerekiyormuş. Çünkü bu kış lastiklerinde yerdeki kar lastiklerin arasındaki boşluklara dolarak yerde bulunan karlarla tutunma sağlıyormuş. Eğer lastik basıncınız yaz şartlarındaki gibi olursa lastiğiniz şekillerini tam koruyamayacak ve gerekli tutunmayı sağlayamıyormuş. Bunu mesela buradaki gelen bildirimden öğrenmiştim ben. Daha sonrasında anlatacak farklı bir şey yok esasında. Ha bir de Fiat Connect Kasko diye bir şey var. Adını tam yanlış söylemiş olabilirim ama Connect Kasko olabilir büyük ihtimalle. Böyle de bir şey var. Mesela siz buradan buradaki işte bakım aralıklarınıza, kullanım tipinize göre size farklı bir indirim sağlayabiliyorlar. Bu açıdan da güzel bir şey. Güzel bir uygulama. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşırsanız, kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Herkese iyi günler.